Kızılcık Şerbeti'nde neler oluyor? Diziye giren ölmeden çıkamıyor, kurtulamıyor herhalde. Şimdi de tehlike çanları Nilay için mi çalıyor bilinmez ama çok da oyunculuğu beğenilmese de o diziyle var olmuş ve yakışan da bir karakter olmasına rağmen sürpriz bir son bekliyormuş Nilay'ı. Türkiye'yi ayağa kaldıracak bir final hazırlanıyormuş. Final hazırlığı içerisindelermiş. Feyza Civelek diziye veda edeceği ifşalanmış. E, vedası da acı olan Feyza Civelek'in ölüm sahnesi. E, zaten e, Mustafa'yı da aldılar, e, sinir hastası yapıp içeri e, tımarhaneye mi kapattılar, hastaneye kapattılar. Bakalım dizide enteresan gelişmeler var. Sıçrama dedikleri bu muydu? Bu biliyorsunuz e, Pembe'nin gitmesiyle başlamıştı senaristler. Bir sıçramaya ihtiyacımız var dediler ama çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, e, diziyi çöpe çevirecekler. Doğan'ın kardeşi aldı başını yurt dışına gitti. Konusu bile geçmiyor. Neydi? Oradaki bir kız daha vardı biliyorsunuz. E, karakterleri bir anda buhar edip diziden ayrılması bence hikayeyi e, artık inandırıcılığını yitirip etkisiz hale getiriyor diye düşünüyorum. Evet, hepsi ve fazlası, daha fazlası Sevoş'la Muhabbet Şahane'de.